Son satın alım değil ya. Yavaş dönsün amına koyayım. Bir daha uzattın. Güzel. Güzel. Evet. Ortayı açtın güzel. Ne ödedin? 2800 güzel. Hadi yap hareketini. Yap hareketini. Yap hareketini oğlum. Hadi. Oy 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 oy. 6200 TL de buradan amına koyayım. Ne ödedin? 1200 de buradan. Oy ne ödeyeceksin? Ne ödeyeceksin? Ne ödeyeceksin? Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Ananı sikeyim, 24.000 lira ödedi. <laughs> Ay. Oğlum 23.000 daha dedi. Ananı sikeyim, nice. Bir daha oğlum, bir daha, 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 bir daha. Kedim senin canını yerim. Aşkım benim. Ne ödüyorsun? 5400'e buradan. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi abi. Abi çok iyi. Abi 4000 TL'ye 75.000 TL aldım.
Bu deste bana bugünlük yeter.